Titre lan, titre lan.
Eğitimciyim. Mustafa Kemal Paşa'da yaklaşık otuz seneden fazladır görev yapıyorum. Ben on senedir başladım. Amatör olarak fotoğrafçılık yapıyorum. E, tabii bu arada e, üniversitede hem fotoğrafçılık, kameramanlık bölümünü bitirdikten sonra bunun uygulamasını da çevremde yapmaya çalıştım. Tabii çevremizi dolaşınca e, özellikle Çataldağ ormanları, Turfal ormanları gibi bölgelerde şelalelerimizin çokça olduğunu gördüm. Türkiye'nin hemen hemen tahmin ederim en çok şelalelerine sahip bölgelerinden birisi olarak görüyorum burayı. Şelalelerimiz bir kısmı mevsimlik, bir kısmı sürekli olarak akan şelaleler halindedir. E, bu şelaleler e, özellikle e, bölgemizde kayın ormanlarının olduğu yerlerde sonbaharda çok güzel e, görüntülere sahip olmaktadır. Kışın kar yağdığında da çok güzel e, fotoğraf veriyor. Tabii biz fotoğrafçılar olarak ara sıra bu bölgeye geldiğimizde bunların pozlamasını yapıyoruz. E, yapraklarla beraber, kayın yapraklarıyla beraber çok güzel oluyor. E, bizim kendimizin keşfettiği bazı şelaleler de var. Bu şelalelerden e, bir kısmına kendimiz de e, isim verdiğimiz oldu. E, özellikle fotoğrafçılar bilsin diye, fotoğraf literatürüne geçsin diye isim verdiğimiz şelalelerden en başında Dağpınar Şelalesi geliyor. Dağpınar Şelalesi şu anda bütün Türkiye'de fotoğrafçılar arasında bilinmektedir. Kendisine göre bir ambiyansı vardır. Ee, bambaşka bir atmosfer ve dinlendirici bir özelliğe sahiptir. Ee, sanki e, altında bir insan yıkanıyor gibi bir özelliktedir. Şelalelerimiz e, Çataldağ'ın e, hemen hemen e, çevresinde bolca görülmektedir.
Kaç şelale hocam bu zamana kadar fotoğrafladınız?
E, benim tahminim kırk veya ellinin üzerinde fotoğraf, e, şelalenin fotoğrafını çektik veya videosunu çektik diyebiliriz.
İlk defa sizi Burada çekilen.
Evet. Videosunu çektim, fotoğraflarını çektim ve çevreye tanıttım.
kırk şelale kimse tarafından bilinmiyor hocam, kimse tarafından.
E, büyük bir kısmı bilinmiyordu. E, bir kısmı da işte yeni yeni tanıtmaya çalışıyoruz. Daha gitmediğimiz, keşfetmediğimiz, tahmin ediyorum yüzlerce şelale vardır. Yani tabii gidemediğimiz şelalelerin büyük bir kısmı e, insanların yol bulup gidemediği veyahut da efendim uzakta olan, bilinmeyen, sarp olan yerlerdedir. Sarp olan yerlerde e, şelaleler vardır. E, bunları da zamanla e, gitmeye çalışacağız.
Herkes bu güzellikleri görmeli mi hocam?
E, tabii ki bu şelaleleri meraklısı olanlar gelip görmeli. E, bizim e, tabii doğal kült, e, zenginliklerimizdendir bu şelaleler. Tabii bunlara sahip çıkmamız lazım. E, bunları tahrip etmememiz gerekiyor.
Çok var. Bizim keşfedemediğimiz daha yüzlerce şelale var ve bunların hepsi çok güzel. Gördüğünüz gibi şu an bir tanesi bu. Gayet güzel bir şelale. Biz bu şelalelere sahip çıkarak çok güzel bir miras bırakabiliriz ilerideki e, insanlara. Çok güzel görüntü e, oluşturuyor. Ben bu şelaleleri tam beş yıldır geziyorum ve çok güzel şelaleler gördüm.